Merhaba sevgili arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakın 5. sınıf matematik kazanım kavrama testlerini çözeceğiz. Bugün ilk testimiz olan doğal sayılar testiyle başlıyoruz. Evet, hemen ilk sorumuza bakalım. Bir maraton koşusunda Fatih 1. Ümit 2. İsmail 3. olmuştur. Kürsüye çıkan koşucuların soldan sağa doğru forma numaralarının oluşturduğu 9 basamaklı sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın Fatih 1. olmuş, Ümit 2. olmuş, İsmail 3. olmuş. Hemen bunları yerleştireceğim. Kürsüde ikincisi kim? İkinci olan kim? 654 değil mi? Öncelikle 654 yazdım. Sonrasında ise birinci. Onun forma numarası 006. Üçüncünün forma numarası da 709. İşte bunu biz soldan sağa doğru 9 basamaklı bir sayı haline getirdik. Bakın 654 milyon 6709 sayısı oldu. Aşağıdakilerin hangisinde var? Bir kere C ve D seçeneği kesinlikle değil. 654 milyon demiş. 6 milyon dediği için bu da gider. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Hemen yandaki soruya bakalım. Yandaki sorumuza bakalım. Şunları temizleyelim hemen. Yandaki sorumuza bakalım. Yukarıdaki abaküste 698 milyon 7745 sayısı gösterilecektir. Buna göre boş çubuklara toplam kaç tane boncuk yerleştirilmelidir diye bize sorumuzda sormuş. Yukarıdaki abaküste bakın 698 milyon. 698 milyon 6 tane boncuk var. Bakın 9 tane boncuk var. 9. O zaman burada da kaç tane boncuk olması lazım? 8 tane değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de boncuk. Bakın burada ihtiyacım var. Sonrasında ise neydi? Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü idi değil mi? Sonrasında ise bakın 007 olan benim binler bölüğüm olduğu için bakın bunlar boş. Çünkü onlarda 0 tane boncuk olması gerekiyor. Zaten bunlara boncuk gelmemeli, 0. Bakın 7 tane var. 745. Buraya da 7 boncuk gelmesi gerekiyor. Bakın yüzler basamağı 3, 4, 5, 6, 7. 45. Bakın 4 tane boncuk var. Buraya da kaç boncuk gelmesi lazım? 1, 2, 3, 4, 5. Yani toplamda 8 artı 7 artı 5'ten toplam kaç boncuk gelmesi gerekiyormuş? 8, 7 daha 15, 5 daha 20. Toplamda 20 tane boncuğa ihtiyacım varmış. Hemen alttaki sorularımıza devam edelim. 876, bakın boşluk bırakmış. 417 sayısının okunuşu 876 milyon. Evet, gerçekten burası milyonlar basamağı, doğru. 876 milyon 609 bin 417. Evet, 417. O zaman boşlarda gelmesi gerekiyor. 609 bin. 609 nasıl? 609 bin olması için işte bunu yazmamız lazım. Basit bir soruymuş. Hemen yandakine bakalım. 724 milyon 532 bin 821 sayısının birler bölüğü ile, bakın birler bölüğü neresiydi? Birler bölüğü burasıydı. Hemen onu işaretleyip gösterdim. Milyonlar bölüğü yer değiştirdiğinde, milyonlar bölüğüm neresiydi benim? Bakın milyonlar bölüğüm ise hop, bakın buradaki üçüncü bölük. Değil mi? Orası da milyonlar bölüğü. Yer değiştirirse oluşacak sayı. O zaman birler bölüğünü başa yazıyorum. Ortadaki bölük değişmiyor. 532, 724'ü de sona yazıyorum. Artık yeni sayımız 821 milyon 532 bin 724 oldu. Yani D seçeneği olarak karşımıza çıkar. Devam edebiliriz. Okunuşu 48 milyon. Bakın 48 milyon. Hemen milyonlar basamağımı dolduruyorum. Bakın 48 milyon. Milyonumu yazdım. Öncesinde 6 basamak daha olması gerekiyor değil mi? Birler bölüğümde ve binler bölüğümde. Evet. Hemen bakıyorum. 48 milyon 90 bin. Bakın 90 bin. 90 yazacağım. Ama sadece 90 mı? Bakın binler bölüğüm dolmadı. Arkadaşlar binler bölüğüm dolmadığı için buraya bir sıfır atmayı unutmayalım lütfen, tamam mı? Sonra 506. 506'yı da zaten normal bir şekilde yazdım. Bakın 48 milyon. Hemen ayırdım onları. Bakın birler bölüğü, binler bölüğü ve nedir? Milyonlar bölüğü olacak burası da değil mi? Bakın birler, binler. Şöyle yapalım. Birler, binler ve milyonlar bölüğü değil mi? Milyonlar. 48 milyon 90 bin 506. O zaman hangi seçenekteymiş doğru cevabımız? C seçeneğinde imiş. Hemen 6. sorumuza bakalım. 15 milyon 435 bin 152 sayısının 10 milyonlar basamağı ile 100 binler basamağındaki rakamların sayı değeri. Öncelikle sayı değerini hatırlayalım. Sayı değeri sayıların kendisidir arkadaşlar. Basamak değeri dediği zaman hangi basamakta olduğuna bakıp o basamağın değerini sormuş oluyor bize. O zaman sayı değeri dediği için direkt sayılarımızı almamız yeterlidir. 10 milyonlar basamağı. 10 milyonlar basamağımız hangisiydi? Bakın milyonlar bölüğümüz burada. Milyonlar, 10 milyonlar. O zaman 10 milyonlar bölü basamağımız bakın bu 1.
İle yüz binler basamağı. Binler bölüğü burada. Bakın binler bölüğü, binler 5, on binler 3, yüz binler de o zaman 4 olacaktır. Benden bunların toplamını istemiş. Toplarsam cevabım 5 olur arkadaşlar. Evet, sorularımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. 7. soru. Yukarıdaki her bir karta sayılar yazılmıştır. Her bir kart bir bölüğü temsil ettiğine göre bu üç kartı yan yana koyarak yazabilecek en büyük doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? En büyük doğal sayı istiyorsa o zaman bunların üçünden en büyüğüyle başlarsam sayım daha büyük olacaktır, değil mi? 808 mi büyüktür? 888 mi? 88 mi? Tabii ki de aralarından en büyüğü 888. O zaman başı o gelmeli. Hop A şıkkı gitti. Hop B şıkkı da gitti. Sonrasında sayımın yine büyük olması için yine bu kalanların ikisinden büyüğünü almalıyım. Hangisi daha büyüktür? 808 daha büyüktür. O zaman en sona da bunu yazarsam işte en büyük sayıyı elde etmiş olurum. Yani cevabımız D seçeneği. Evet. 10. soru. Yukarıdaki verilen neyse bu örüntü sorusu. Buna biraz sonra geçelim. Daha doğal sayılar devam ediyor bakın. Milyonlar sorumuzu çözelim. Sonrasında oradan devam edelim. Evet. 72 milyon 306 bin 849 sayısının milyonlar basamağı ile onlar basamağındaki rakamların basamak değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bakın milyonlar basamağı ile milyonlar basamağı hangisiydi? Bakın bölüklerimi ayırıyorum hemen. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar. O zaman ilki milyonlar basamağı yani 2. Buradaki 2'nin basamak değerini soruyor. Bakın buradaki 2'nin basamak değeri ne demiştim size konu anlatırken? Hemen şöyle yapmamız lazım. 2'yi yazalım. Ardındaki kaç tane sayı varsa o kadar sıfır atmanız yeterli olacaktır. Bakın 3 tane burada var, 3 tane de burada var. İşte 2'nin basamak değeri 2 milyondur. Aslında cevabım açık ve net bir şekilde göründü ama diğerini de bulalım. Onlar basamağındaki rakamların. Onlar basamağındaki rakam ise 4'tür. Bakın 4'tür. Kendinden sonra bir tane sıfır olduğu için ve onlar basamağında olduğu için aslında burayı 4 çarpı 10 yaparız çocuklar. O yüzden buranın basamak değeri 40'tır. Yani kendinden sonraki basamak kadar sıfırda atmak aynı şey demektir. Cevabımız C seçeneği olur. Evet, hemen sıradaki sorumuza devam edelim.
Bakın ne demiş? Verilen şekil örüntüsünün 8. adımındaki daire sayısı ile üçgen sayısının toplamı nedir? Hemen örüntü konusuyla ilgili bir sorumuz var. Hatta devamındaki sorular hep örüntü sorusu. Hemen inceleyelim. Bakın ilk adımında kaç tane üçgen var? 1, 2, 2 tane üçgen var. Kaç tane daire var? Bir tane daire var. 3, ikinci adımda 4 tane üçgen. 1, 2, 2 tane daire. Üçüncü adımda 2, 4, 6, 6 tane üçgen. Kaç tane daire var? 3 tane daire var. Demek ki daireler her adımda birer birer, üçgenler her adımda ikişer ikişer artmış. O zaman dördüncü adımda, bakın dördüncü adım diyelim. Dördüncü adımda şöyle yapalım hatta. Şöyle diyelim. Dördüncü adımda. Kaç tane daire olacak? Hemen şöyle yapayım. Daire, üçgen. Kaç tane daire olacak dördüncü adımda? Birer birer arttığı için 4 tane. Üçgen, bakın üçüncü adımda 6 taneydi. İkişer ikişer arttığı için 8 tane olacak değil mi? O zaman beşinci adımda ne olacak? Bakın beşinci adımda 5 tane daire, 10 tane üçgen. Altıncı adımda 6 tane daire, 12 tane üçgen. Yedinci adımda 7 tane daire, 14 tane üçgen. Sekizinci adımda 8 tane daire, 16 tane üçgen. Bakın üçgenler 2 2, daireler hep 1 1 artmış çünkü. Verilen örüntünün 8. adımındaki daire sayısı ile üçgen sayısının toplamı. Bakın 8 tane daire, 16 tane de üçgen olduğu için bunların toplamını sormuş bize. Bunların toplamı da ne yapacaktır? 24 doğru cevabımız olur. Evet, sıradaki sorularımıza devam edelim. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru. Yukarıda verilen adımlar arasındaki farkı sabit olan sayı örüntüsünde KLM sayılarının toplamı kaçtır? Bakalım kaç kaç artmış ya da kaç kaç eksilmiş değil mi? 4'ten 10'a kaç artmış arkadaşlar? Artı 6 değil mi? 4'e 6 eklersek 10 olur. Bakın ondan sonra 16 gelmiş, yine artı artmış. 16'dan sonra 22 gelmiş, yine 6 artmış. Demek ki örüntü hep 6 6 diye devam ediyor. O zaman 22'den sonra yine 6 artacak. K ne olacak? 6 tane artarsa 22 artı 6'dan 28 olacak. K'dan sonra bakın burası 28 olduğuna göre yine 6 tane artacak. O zaman L ne olacak? 28 artı 6'dan 34. M ne olacak? Yine 6 tane artacak. O da 34 artı 6'dan 40 olacaktır. KLM sayılarının toplamını soruyor bana. 28, 34, 40 toplarsam 8, 4 daha 12, elde var 1, 2, 3 daha 5, 4 daha 9, 1 de 10 değil mi? Toplamı 102 olacaktır.
Evet, verilen şekil örüntüsünün herhangi bir adımındaki kare sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bakalım ilk adımında kaç tane kare var? Bir tane kare var değil mi? Birinci adımda bir kare. İkinci adımda bakın 1, 2, 3, 4, 5 kare var. Üçüncü adımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane kare var. Ha, demek ki bakın çocuklar, birinci adımdan ikinci adıma giderken 4 tane kare artmış. İkinci adımdan üçüncü adıma giderken yine 4 tane kare artmış. Demek ki benim her adımda 4, 4, 4, 4 artacak. O zaman dördüncü adımda 4 kare daha artarsa 13 olacak. Bakın bir daha artarsa 4 eklersek üzerine 17 olacak. Bir daha artarsa 21. Bir daha 4 artarsa 25. Bir daha 4 artarsa 29. Bana soruda diyor ki bu şekil örüntüsünün herhangi bir adımındaki kare sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? 13 olabilir, 17 olabilir, 21 olabilir, 25 olabilir, 29 olabilir. Şıklardan bakın hangisini görüyorum bunların arasından? 21. O zaman cevabımız B seçeneği 21 olacaktır. Evet, gelelim son sorumuza. Kumbarasında 5 lira olan Nurşen her hafta kumbarasına 3 lira eklerse 13. hafta sonunda kumbarasında kaç lira olur? Şimdi Nurşen'in kumbarasında özellikle 5 lirası varmış bakın. Hemen size şuraya küçük bir kumbara çiziyorum. Şöyle. Evet. Bakın kumbaranın içinde 5 TL var. Bu zaten içinde. Her hafta kumbarasına 3 lira ekliyor. O zaman birinci haftada bakın birinci haftada ne olacaktır? 5 lirası vardı. 3 lira ekledi. 5'in üstüne 3 eklersek birinci haftada 8 lirası oldu. İkinci haftada ne olacak? Her hafta 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira, 3 lira ekliyor. 8'in üstüne 3 eklersek 11. Sonra üçüncü haftada yine 3 ekleyeceğiz üstüne. Bakın 3 lira ekliyormuş her hafta. 14. Dördüncü haftada 3 lira eklersek 17. Beşinci haftada 3 lira eklersek 20. Altıncı haftada 3 lira daha eklersek 23. Yedinci haftada bir 3 lira daha eklersek 26. Sekizinci haftada bir 3 lira daha eklersek 29. Dokuzuncu haftada bir 3 lira daha eklersek ne olacaktır arkadaşlar? 32. 10. haftada ne olacaktır? 35. 11. haftada ne olacaktır? 38. Ve 12. haftada ne olacaktır? 41. Ve bize de 13. haftayı soruyordu. Bir 3 lira daha eklersek üzerine ne olacaktır? 44 lira kumbarasında biriktirmiş olacaktır Nurşen.
Evet arkadaşlar, testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler için bu test çözümü faydalı olmuştur. Böyle düşünüyorsanız kanala abone olmayı unutmayalım ve aynı zamanda videomuzu beğenmeyi de unutmayalım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.